Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içerisindeki kolajen ve vitaminlerle şifa deposu olan paça çorbası tarifini yapacağız. Çorbamızın yapımına hemen başlayalım. Ben sakatatçıdan aldığım hazır temizlenmiş paçaları kullandım çorbamız için. Öncelikle paçaları suyun içerisine alalım. Biraz sirke koyup yarım saat bu şekilde bekletelim. Yarım saatin sonunda sudan aldığımız paçaların siyah kısımlarını bıçakla kazıyalım. İyice temizleyelim. Sirkeli suya koymadan önce tüylü kısımları varsa ocakta tütsüleyerek yakabiliriz. Temizlediğimiz paçaları yıkayıp düdüklümüze alalım. Üzerine geçecek kadar su koyup düdüklümüzün pişirme ayarına göre et kısımları kemiğinden ayrılacak şekilde pişene kadar pişirelim. Pişen paçaları kemiğinden ayırıp doğrayalım ve bir kaba alalım. Suyunu da tenceremize alalım, ocağımıza koyalım. Bu esnada çorbamızın suyundan 4-5 kepçe ayıralım. 5-6 diş dövülmüş sarımsak ve yarım çay bardağı sirkeyi çorbamızın suyuna ilave edip karıştıralım. Çorbamızın terbiyesi için 3 kaşık yoğurt, 1 yumurta sarısı, 2 kaşık unu bir kaseye alıp çorbamızın suyuyla incelterek hazırlayalım. Ocaktaki çorbamızın suyu kaynayınca paçalarımızı ilave edelim.
Hazırladığımız terbiyeyi de yavaş yavaş karıştırarak ekleyelim. Kaynayıp kıvam alana kadar karıştıralım. Tuzunu ekleyelim. Altını kapatalım. Çorbamızı kasemize alıp üzerine tereyağı eritip pul biber ve karabiber ekleyip dökelim. Mis gibi şifa deposu paça çorbamız hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.